Konnichiwa minasan. Bugün sizlerle birlikte iOS cihazlara nasıl TrollStore yüklenir onu göstereceğim. Öncelikle hemen hızlıca göstereyim. Bu Sideloadly Apple cihazlara dışarıdan uygulama yüklemeyi sağlıyor. Bunu Apple ID ile birlikte yapıyor. Peki bunu nasıl yapıyor? Apple ID için bir sertifika oluşturuyor. Geliştirici sertifikası. O Apple ID üzerinden cihaza uygulama yüklüyor. Şu anda cihazımın ekranını da canlı bir şekilde görebilmeniz için bir yandan ekran kaydı başlattım. Aşırı kasıyor lan. Neyse. Buradan start'a bastım. Bu yüklensin. Yüklendikten sonra nasıl yapılabilir onu göstereceğim. Bu dosyalara nereden ulaşabilirsiniz onu göstereceğim. Gördüğünüz üzere Using Team. Evet, cihazımı gördü. Özel key oluşturdu. Şu an sertifikasını imzaladı. Paketliyor. The greatest. Yükleniyor. Ekranı açık tutun diyor. Bu Wi-Fi'da mı? Aynen Wi-Fi'da. Installing diyor. Normalde Wi-Fi kullanmam. Ama driverlarım değişti. Görüntüyü alacağım için. Şu an done dedi. Wi-Fi üzerinden yükledim ama siz USB üzerinden yüklerseniz daha hızlı çalışır. Şöyle ekranı yana kaydırdığım zaman şurada TrollStore X var. Artık bilgisayarla bir işim kalmadı. O yüzden bunu kapatabilirim ve bunu tam ekran yapabilirim. Evet. TrollStore X şu anda gördüğünüz üzere tıkladığımda açılmayacak. Güvenilir olmayan geliştirici. Gördüğünüz üzere Apeiron 487 diyor. Bu benim girdiğim Apple ID'ydi. Buradan ayarlara geldiğim zaman genel aşağı iniyoruz. Yasal mevzuat değil, pardon. VPN ve aygıt yönetimi. VPN ve aygıt yönetimi. <coughs> Gördüğünüz üzere buradan bizim eklediğimiz Apple ID var. Yukarıdan güvene tıklıyoruz. Güven diyoruz. Telefon şifresi varsa onu soracak. Yoksa sormaz. Aşağı indik. Sayfayı çeviriyoruz. TrollStore Troll Installer'a giriyoruz. Burada özel settings'ler falan var ama çok da umurumda değil. Install TrollStore diyoruz. Şu anda kernel dosyasını yüklüyor.
Tuttum. Bu videoyu 7 mi 8 mi bilmiyorum ama üst üste o kadar çok çektim ki. Sırf ufak bir kare alabilmek için kendi telefonumdan. Burada Persistence Helper diyor. Bunun olayı da şu. TrollStore yalnızca bir kere bilgisayar tarafından yüklendiğinde bir daha asla bilgisayar gereksinimi duymuyorsunuz. Bu semi-untethered dediğimiz bir şey. Yarı bağlı. Ama bu uygulamayı tekrardan silmek veya yönetmek ya da resetlemek istediğinizde bu Persistence Helper'a giriyorsunuz. Bunu da uygulamalardan bir tanesini, sistem uygulamalardan bir tanesini kılıf olarak kullanarak yapabiliyorsunuz. Benim elimde sistem uygulamalarından, App Store'dan indirilmiş Apple uygulamalarından sadece Tips var. O yüzden Tips'i seçiyorum. Siz başka kullanmadığınız bir uygulama seçebilirsiniz. Successfully installed TrollStore dedi. TrollStore indirildi dedi. Gördüğünüz üzere TrollStore yüklendi. Girdiğinizde ilk girişte sizde uygulamalar olmayacaktır. Ben video çekmek için sildim. ID'nizi çekecek. Buradan Settings'e bu değil. Settings'e girdiğiniz zaman ID yüklendi dedi gördüğünüz üzere. Burada uygulamalarınız olmayacak. Benim videolarımı izleyerek indirebilirsiniz tabii ki de. Ve bu Troll Installer dedim ya, sertifika ile yüklenebiliyor diye. Apple ID sertifikaları ayrı, normal sertifikalar ayrı ama sertifikalarının bir kullanım süresi oluyor. Bir hafta, 2 hafta, bir ay. Ama o süre bittikten sonra uygulamayı kullanamıyorsunuz. TrollStore bu konuda iyi. Çünkü ben başından beri kullanıyorum ve herhangi bir hata görmedim. Boğazım kurudu, çekeceğim. Ay yanlışlıkla burayı açtım lan. TrollStore sadece bir kere bilgisayarla yüklüyorsunuz ve o kadar. Hani internet kafeye gidip bir 10 dakika uğraşıyorsunuz. 10 dakikası da zaten çok bir para değil. 5-10 lira falan. Bir kere cihazınıza yüklüyorsunuz ve ondan sonra süresiz bir şekilde istediğiniz uygulamayı indirebiliyorsunuz. Ve bunların hepsi hani sırf paralı uygulamalar olmak zorunda değil, hileli veya modlu uygulamalar da olabiliyor. Gördüğünüz üzere olay bu kadar. Şimdi bunu buradan çekeceğim. Bağlantı kopacak. Çünkü bilgisayarım kastırıyor. Yeter. Şimdi bu programlara nasıl ulaşabileceğinizi göstereceğim. Şu lanet şeyi kapattıktan sonra.
Programı kapat dedim. Heh, tamam. İşlemci bir sakinlesin. İnşallah kayıt alıyordur diyecektim. Kayıt alıyormuş. Şimdi tarayıcıma geldim. DuckDuckGo kullanıyorum çünkü cool'um abisi, tamam mı? Psikolojim bozuk amına. Size linkini açıklamada falan vereceğim. Buradan da bakabilirsiniz. sites.google.com view Ryostol Stol Alpha. Burada dosyaların hepsi var. TrollStore, iOS 14 ve üstü cihazlarda süresiz bilgisayarsız mağaza dışı uygulama yükleyicisi. Windows için iPhone mağaza dışı uygulama yükleyicisi, iTunes ve iCloud, iCloud'un telefonu görebilmesi için gerekli destek uygulamaları. Burada her şey videoda anlattıklarımın aynı. Hatta burada ekstra bir detay da var. iTunes ve iCloud zip dosyası sıkıştırılmış arşivdir falan filan. WinRAR'ın official ne haltsa işte resmi sitesi var. Burada ufak bir bilgilendirme var. Mega NZ Edition sitesine yönlendirilecek indirme linkleri. Hatta buradan Troll Store'u deneyelim bir. Bunların hepsinin yüklemesini ben yaptım. Videoda kullandıklarımın aynısı. Sadece isimlerini değiştirdim. Birazcık da değiştirdim. O kadar yani. Açıklamaya bıraktığım linkten siteye ulaşabilirsiniz. Google Sites ile yaptım. Çünkü üşendim diğer programlarla yapmaya. Bununla tık tık sürükledim. Resim mesim koydum. Bir şeyler yaptım. Al sana site işte amına. Gördüğünüz üzere Troll Installer X by Ryostol Alpha. Ben niye Hintlilere döndüm? Bu Troll Installer'ın birkaç farklı işlemci türüne göre ve sürüme göre versiyonu var. Ben 15 versiyonunu kullanıma sundum. Videolarda kullandığım uygulamaları da işte WhatsApp, Watusi, hileli WhatsApp yani. Onun dışında Minecraft. Yani videoda kullandığım veya kullanacağım şeyleri de buraya ekleyeceğim. Yani bu siteyi takip edebilirsiniz. Video bu kadardı. Sideloadly, iTunes ve iCloud. Tıkla ileri ileri OK. Bunları yükledikten sonra bilgisayarı yeniden başlatmanızı isteyecek. Telefonu ilk bağladığınız zaman iCloud kurulumunu yaptıktan sonra şey diyebilir. İlk bağladığınızda işte başarıyla gerçekleştirdiğinizde falan filan şey diyecek. Bu bilgisayara güven diyecek. Güvenecek misiniz? Güveniyor musunuz diyecek. Güveniyorum deyin. Yoksa bilgisayar telefonu görmez. Ekstradan da bir dipnot. iCloud'da telefonunuzda kullandığınız Apple ID ile giriş yapın. Öteki türlü cihazınızı görmeme ihtimali var.
Ve evet, bunu videonun sonuna söyledim ki sadece o noktaya geldiğinizde videonun sonunda falan filan diye oradan videoyu sonuna kadar izleyin. Ne yapayım oğlum? Ben de sıkılıyorum. Tek başıma videoyu çekiyorum burada. Sıkılıyorum yani. Neyse, ağlamayın, hadi görüşürüz.